İzmir Torbalı'da faaliyet gösteren Kocamaz Tarım Makineleri 11.000 metrekare kapalı, toplam 30.000 metrekare alan üzerinde kurulu modern üretim tesisleri, müşteri odaklı ve kaliteden ödün vermeyen ilkeli ve sistematik çalışma prensibi, üretim ve servisteki kalite anlayışı, teknoloji konusundaki yatırımları ve dinamik yapısıyla Türkiye'de tarım makineleri sektörünün önde gelen firmalarından biri olmayı sürdürmektedir. 1978 yılında küçük bir atölyede traktörlü tip yem kırma makineleri imalatıyla başlayan üretim bandı, çiftçinin ihtiyacına göre her geçen gün genişlemektedir. Günümüzde saatte 300 kilodan 5 tona kadar değişik kapasite ve fonksiyonlarda çok çeşitli fenni yem makineleri ve mini yem tesisleri üreterek alanındaki en geniş ürün çeşitliliğini sunmaktadır. Yem kırma makineleri, yem kırma ve karıştırma makineleri, yem ezme makineleri, mini yem tesisi ve son olarak yeni sistem pelet ve toz yem tesisi üretim zincirine eklenmiş olup, rekabetçi ürün çeşitleriyle çiftçiye pratik çözümler sunmaktadır. Kocamaz Tarım Makineleri en son teknoloji CNC makine parkuruyla kaliteden taviz vermeden standart bir biçimde üretim yapmaktadır.
Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarına ağırlık vererek kaliteli ürün ve hizmet, uygun fiyat, zamanında teslim ve müşteri beklentilerini karşılayan teknolojik ürünlerle hem yurt içi hem de yurt dışı piyasadaki mevcut payını arttırarak ilerlemektedir.